Bugün temizlikçi abimden kaçacağım. Zaten ben okulda da sıkıldım. Karakterim de böyle değil aslında da farklı da. Ne temiz onu da. Ee, burada bir yanlışlık var hocam. Ben niye sorumluyum burada? Ben niye temizlik ya? Gıcık oldum arkadaşlar. Beni bulacaklar. Abla abla bir şey diyeceğim. O tahtadaki ben değilim ha. Tahtadaki ben değilim. Tamam mı? Beni bulma. Sana da diyeyim ablacığım. Abla o tahtadaki ben değilim. Yalan söyleme tamam. Anam, anam bir girip çıkıyor zaten. Arkadaşlar benim buradan kaçmam lazım hemen okuldan. Beni bulacakmış. Ee, anam. Evet. Amca var. Dur ya anlaşabiliriz. Dur dur dur. Dur. Anam anam geliyor. Tamam. Tamam. Abla anlaşabiliriz ama anlaşabiliriz. Tamam tamam kardeşim sen anlaşabiliriz. Hı? Oldu be. Abla bak o tahtadaki ben değilim ona göre. Bunu anlatmıştım zaten arkadaşlar. Zaten çok tehlikeli. Abi anlaşabiliriz ya. Anlaşamıyorsak ne de böyle. Açayım benim.
Ne yapıyorsun sen? Kitap okuyorum. Sen okuma yazma bilmiyorsun ki. Üstelik kitabı
Kapı açıldı hemen. Geliyor mu gelmiyor. Oh. E, kaldın değil mi kapıda? Sonra beni yakalayamazsın ha. Ana.
yapıyorsun bakayım?
Lan.
Yo. Benim her yaptığımı yapma. Benimle oynamazsın. Ne? Senin gibi olursam benimle oynarsın diye düşündüm. Onun için birkaç günlüğüne
Evet şu an ana burada süpürge var. E süpürge ne işe yarar ki? Herhalde süpürgeyi almamız lazım abi.
istediklerini yap. Böyle olunca hiç uzay gibi olmuyorsun. Kendi istediğim şeyleri yaparsam da benimle oynar mısın?
Hemen şuradan. altı tane varmış. E, bu ne?
Her zaman
E, hemen burayı açalım o zaman. Açtım. Arkadaşlar benim buradan kapat kapat, bunlar ben değilim. Bunlar başkası. E, açayım hemen bunu da.
Çok sıkıcıydı zaten.
Hemen şunu da basalım.
Şaka şaka. Ödevin var mı?
Lan.
Sonra oynarız. Var, dur getireyim.
Lan kızgın güvenlik. Bir dakika ya bir dakika. Sen duvarı, sen küçücüktün lan beni kovalarken. Sonra kocaman olmuş vay vay vay. Neyse arkadaşlar gidelim. Şuradan da atlayalım.
Hmm, ne yapıyoruz?
Abla bu kutu ne ya?
Bana toplama işlemi soruyorsun.
Koymuşlar bir tane kutu, buradan mı gidiyoruz? Tamam gidelim.
Allah Allah, ne garip ödev. Nasıl yaptınız bunu? Öğretmen ne yaptı? Bak ablacığım.
Abla o kadar yavaş da gitmene gerek yok yani.
Ee,
Abarttım biraz. Sen de atlıyorum kardeşim.
Sayılar atıyoruz.
Bir dakika.
Dur ya, ben şu tahtayı getireyim.
E,
Getir ablacığım.
Bir dakika bir dakika kardeşim.
Sen anlatmaya devam et.
Sen hem buradasın.
İki sayıyı toplarken... Anladım.
Bir dakika ya,
Sayıların
Canlanmış.
anlamıyorum.
toplandığı kadar topu bir boruya, toplanan sayı kadar topu ikinci borudan atıyorsun.
Sen hem oradasın. Hem oradasın. Hem buradasın.
Ve toplama
Ya ya ya.
Çok değişik lan. Arkadaşlar bizim temizlikçi iki tane herhalde kaç.
Mantığı işte. Toplanıyor mu, toplam mı?
Zor.
Sen anladın ama ben senin söylediklerine hiçbir şey anlamadım.
Neyse çok kolay.
E sen başla. Bak işte yazılı kardeşim. Biz böyle yapmıyorduk ama.
Lan ana ana.
Sayılar yazmıyordu tahtaya.
Kemiklerim kırıldı lan.
Sen başla. İyi, sor hadi. Ne sorayım?
Bunlar kapanıp açılıyor.
Toplama işlemi soracaksın tabii ki. Soruyorum.
Arkadaşlar bunlar kapanıp açılıyor. Bu ne lan? Koymuşlar buraya.
Ya o gibi.
Çok kolay. Hemen şurayı da geçelim.
Söyle bakalım küçük kardeş.
Bu ne lan?
Dört ile üçü toplarsan kaç eder? Çok kolay. Vay!
Yanlış oldu arkadaşlar, geçemedik.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Lan.
Dört topu şuraya koyalım. Bir,
Lan. Ne biçim yaptınız oyunda arkadaşlar ya.
üç topu da buraya.
Abla gelme gelme, lanetli bura.
İki, üç.
Nasıl ya? Abla bura lanetli lanetli. Lan lan çarptım ama çarptım ama hile ya.
İki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Lan. Lanet olası obi. Lan ilerliyor. Geçmiyor arkadaşlar, bu oyun hile yapıyor. Bu oyunda çok büyük bir hile var arkadaşlar, girmenizi öneririm. Oh geçtim şükür şuraya.
Çok iyi çalışıyor toplama makinen. Gerçekten doğru yaptın. Biz de böyle ablacığım. Hadi yine sor, yine sor. Tamam.
Oh geçtik arkadaşlar şükür. Hemen şuradaki merdivenden tırmanalım. Yukarı ya? Aha açtım. Hmm, yine bu bunu bul yazıyor burada da. Ah, lan. O kapıyı kırdı. Lan kapıyı kırdı lan. Kapıyı kırdı. Arkadaşlar bu kapıyı kırdı vallahi ya. Aha bu gelene kadar arkadaşlar. Bu gelene kadar arkadaşlar. Oldu lan.
<laughs>
Anam anam ne oluyor lan? Admin tıkla. Ana admin verdi arkadaşlar, hadi alalım. Anam. Admin. Arkadaşlar hadi alalım. O ne lan? Lan. Senin anam. Tuzuğuma düştü. Tuzuğuma düştü. Arkadaşlar bu adamın tuzağına düştü. Şimdi odamı temizle. Etrafta oyunu yok. Sen odanı temizlemem ben. Hmm, buraya açmak için şunları getireceğiz herhalde.
İki tane koydum. Bırak.
Ödev de bittiğine göre artık oyun oynayabiliriz sanırım ablacığım.
Lan.
Hadi oynayalım.
Baba bununla susturdum ve benim sürem bitti ha. Baba ben ders süremi doldurdum. İki saat yani. Bir saatimiz kaldı. Ve bununla sustu Deniz Eymen. Bir saat oynuyoruz yani, anladın? Evet arkadaşlar. Bunlar beni korkuttu. Deniz Eymen hemen şuradan da zıplıyoruz arkadaşlar, bu ne lan? Ee, bu ne? Hız parkuru deme.
Baba yapma bitmedi.
Ya Deniz Eymen ondan istedi benden. Lollipop'u ellemedik ama Bonibon mahcup kaldı. Emin sen de gel.
Sen yedin mi lollipop?
Yo, lollipop yemedim. Bonibon yedim sadece.
Tamam.
Ya zaten bir tane doldu.
Arkadaşlar hız oldu.
Baba o zaten bir tane.
Hız oldu.
Baba ağzına bak. Baba.
Baba senin cıngırdaklar rüzgarda sallanıyor valla. Ben bir kere kapıyı açtım sen gel. Kapıyı açtım sen geldin sandım. Arkadaşlar. Kardeşim şimdi değişik hareketler yapıp durma lan.
Abi olmuş duydun mu? Yiyemezsin sen.
Baba bu arada bu suçlu ha. Benim bonibonumu yemiş. Yarısını o yedi, yarısını ben yedim. Kendi bonibonunu da kendisi yedi full. Arkadaşlar bura değişik lan. Farklı farklı zıplamalar.
Evet öyle diyor.
Lan zıplamıyor. Arkadaşlar oyun zıplamıyor ya.
Ne?
Baksana.
Ya, ya bunu izledik.
Hile yok. Değişik zıplama yapmasına gıcık oluyor. Ho!
<laughs> Eee.
Oo! Oo!
Yeni bölümleriyle her gün senin
Evet, buraya geldik arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Ne güzel gitti abla ya orada. Geliyor geliyor, biz hemen çıkalım şuraya. O. Geliyor, hemen gidelim şuraya arkadaşlar.
Baba aldın mı?
Oh.
Buradaki şeyi.
Ne var bunda?
Buradaki şeyini aldın mı?
Geliyor, hemen gidelim şuraya arkadaşlar.
Ama şurada bak.
Geldik.
Abi
Evet. Evet hemen şuradan da inelim merdivenden de. Hemen şöyle. Şuna da giriyoruz. Hemen sen de oraya gitmeden geçelim. Bitti kardeşim. Sen de bitsin arkadaşım. Ben de şuna da vur. Evet hemen geçelim. Evet bakalım burada ne yapıyoruz. Oh.
Buradan da.
Evet geldik buraya da şimdi. Anam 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 ne oluyor lan? Anam ne oluyor lan? Hemen. Buna basıyorum bir şey gelmiyor. Kendim gitmeyeceğim değil mi lan? Arkadaşlar kendim o kadar yol yürüyeceğim.
Bakın neler buldum.
Lan zehirden gitmedim.
Aa, benim de vardı böyle bir oyuncağım.
Şuna bassam.
Bakın, bu da benim ilk resmim.
Lan iki saat zıpla zıpla geçeceğiz arkadaşlar.
Domates değil o Hayriciğim.
La.
Hı? Kırmızı bir top.
Hı? Görmüyor musun? O benim elim. O da kırmızı değil mi?
Boy, boy, boy.
Evet hemen gidelim arkadaşlar. İki saatlik yol.
Peki bu sarı bir şey. Hmm. Yoksa rüya gibi oldu bu sanki. Bu senin zıbınınmış. Sen büyüyünce annem saklamış. Sonra demiş.
Evet hemen zıplayarak gidelim arkadaşlar iki saatte.
Benim kutusunda çizgi resimleri vardı. İçinde de bu zıbını görmedim. Sen çok küçüktün ama hala hatırlıyorum.
Arkadaş nasıl hatırladın hemen? Kaç yıl geçmiş aradan. Zıbını görmesen hatırlamazdım belki.
Arkadaşlar son yerde öldüğümüzü düşünün.
E bu zıbını, bu oyuncakları nereden buldunuz?
Ben de olmuştu bir kere bu videoyu önceden oynadım.
Annem verdi.
Bobby oyundan görüp Bobby oyunda abimin kopya oyunlarını oynuyorum.
Kutuya koyup saklamış yıllarca. Çocuklar için anı olur demiş.
Aklıma ne geldi?
O geçtim arkadaşlar son yerde.
Bir istediğimiz eşyayı saklayabiliriz böyle. yirmi yıl sonra açıp bakarız.
Ee, şöyle bakarak geçelim. Bak hile var.
Anılarımızı hatırlarız. Değil mi Hayri?
Şuradan geçebiliyoruz mu? Evet.
Bir yıl çok az. Bence beş yıl sonra açıp bakalım. Evet evet. Beş yıl sonra bakalım.
Arkadaşlar hileyle geçiyor.
Bence de. Hayri abi, sen ne dersin? Beş yıl iyi mi?
Beş olmasın, on yıl olsun. Tamam, on yıl olsun.
Evet yukarı geldik. Bu ne lan?
Enerji olan senin güzel
Dur, dur.
Hemen hemen arkadaşlar atalım.
Ve babam kocaman oldu.
Hemen.
Evladım, ne oldu? Oo, bütün çocukları kapatmış. Zar zor kapattım zaten.
O geldim arkadaşlar.
O zaman benimkini de açmayı
Bir daha öldürdüm
Biz şimdilik açmayalım o zaman.
Oldu.
Keşke açsaydık. Neleri gördüğümüzü görmüş olurduk.
Şu an bu bana vuruyor.
Kutularını poşetlerin içine koyun arkadaşlar. Kutularımızı bu poşetler
Arkadaşlar oyunlarımı göremiyorum ben.
poşetlere hiçbir şey olmuyormuş. Nasıl yani? O zaman bu poşetler büyüdükçe
Ölecek arkadaşlar çok az.
Ben bilmiyorum. Tamam mı?
Daha üçe kadar kalmıyor adam ya.
Niye bu kutularımızı
E, gidiyor arkadaşlar. Gitti. Ne oldu? Hadi hadi burada.
On yıl sonra tekrar açmamız lazım. On yıl mı?
Tasılar nereden gidiyor?
Nasıl yani? On yıl boyunca
Ha geldi helikopter.
sen demedin mi on yıl olsun diye? Ne?
Hemen tırmanayım abi.
Aslında
Evet arkadaşlar gidiyoruz ve böylece oyunu bitirdik.
daha iyi olacak sanıyordum ama merak etmeyin arkadaşlar. On yıl çabuk geçer. On yıl birden gibi geçti.
Arkadaşlar ya gıcık. Oyunun gıcıklığı. Bu da bitti. Helikopter yok ama neyse.
Hmm, ben dayanamayacağım artık.
Neyse arkadaşlar oyunumuz bug'a girmiş oldu. Bye.